Kaz Dağları'nda özel bir bölgedeyiz. Pek kişi bilmez burayı. Genelde Kaz Dağları'na gelen Zeytinli'den Hasanboğuldu yönüne gider. Buraya araç da çok zor giriyor. Biz yaklaşık 4-5 senedir burayı ziyaret ediyoruz. Güzel olur. Mekan efsane. Şurada salıncaklarımız da var. Çocuklar tutunup atlıyorlar. Şöyle oluyor. Dönüyoruz. Ama o kadar dik bir yere çıktık ki buradan çok net gözükmüyor ama aşağıdaki vadiye inen bir yol, yük de var tabi. Bir tarafımızdan solduk yani. İlerliyoruz. Bu taraftan ilerliyoruz. Araçları buraya kadar sokamadık. Böyle bir manzaramız var. Aşağısı Güre, Çamlıbel tarafı. Deniz manzarası. Kaz Dağları'nın her yerinden bu gittiğimiz gibi dereler denize buz gibi akıyor. Efsane bir yer.